Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin ve salatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Değerli kardeşlerim, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun inşallah. Cümleten hayırlı işler, hayırlı günler dilerim. Evet, malum Ramazan-ı Şerif ayı çok yaklaştı. Onunla alakalı birkaç hadis-i şerif inşallah zikretmeye çalışalım. Sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: Men feriha bi duhuli Ramazan harramallahu cesedehu alen niran. Niran. Ne buyurdu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem? Her kim Ramazan-ı Şerif ayının girişiyle, gelişiyle sevinirse Allahu Teala onun cesedini ateşlere haram kılar buyurmuştur. Yani hadis-i şerif çok açık ve net değerli kardeşlerim. Ramazan ayı şerifi, Ramazan-ı mübarek Ramazan ayı geliyor diye sevinelim, birbirimizi tebrik edelim. Sevinirseniz diyor Allah diyor sizin diyor cesedinizi ateşlere haram kılar buyuruyor. Allah'ım inşallah bu hadis-i şerifle amel etmeyi nasip eylesin inşallah. Yine başka bir hadis-i şerifte sevgili Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki: her kim Ramazan ayını oruçlu geçirir, sınırlarını tanır, yani orucun haramlarını, helallerini, mekruhlarını bilir, gözetir, buna dikkat ederse ve diğer haram ve mekruh gibi şeylerden de sakınırsa, gereken şeylerden sakınırsa, o Ramazan onun geçmiş günahlarına kefaret olur diyor. Evet, bütün işlemiş günahlarını silip süpürür diyor. İnşallah bu Ramazan-ı Şerif ayında günahlardan uzak duralım, tövbe edelim. Ondan sonraki aylarda da inşallah buna devam edelim. Her kim Ramazan ayında bir kötülük işler yahut bir mümine iftira atar veya sarhoş edici bir şeyler içerse Allahu Teala onun bir senelik amelini boşa çıkartır. Allah muhafaza. Ramazan ayında günahlara dalmayalım, hatalardan, isyanlardan inşallah uzak duralım. Rabbim Celle Celaluhu inşallah cümlemizi Ramazan ayında hakkıyla ibadet etmeyi nasip eylesin inşallah. Velhamdülillahi Rabbil Alemin.